Oyun serisi kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft FTB Continuum'a devam ediyoruz. Size söylemiştim geçen bölüm. Bunu ara ara atacağım, çok sık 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 atmayacağım diye. Şunu söylemeyi unuttum ama ilk 3 bilemediniz 5 bölümü ardı ardına her gün atacağım ki gelişmemiz şey olsun, hızlı olsun. Video arasında daha fazla şey yapabileyim. Not eaten recently diyor ama bunu yiyeceğim mecburen. Şimdi ben öğrendim. Stone malzemeler şeyden yapılıyor. Adını siz söyleyin. Flint'ten adı aklıma gelemedi. O kadar çok uğraştım ki onu çıkartmak için. Şu şekilde direkt stone malzemeleri elde edebiliyoruz. Ama sadece burada kullanabiliyoruz bunu. Şimdi etrafta maden aramaktansa güzel, şurada bir canavarımız var. Tamam, sabah olmuş. Değişik yürüyor sanki bunlar. Modum var onun öyle bir. Şuraya bir ev kondurdum. Ne kadar edersek biraz taş toplamıştım. Buralar böyle, şimdi şunları bir atacağım. Çünkü bunlara şu an ihtiyacım yok. Arı şeylerine falan da şu an toplamayacağım. Biraz maden yapacağız. Yeryüzünde ya da yer üstünde. Ki birazdan yer altına girerim büyük ihtimalle. Çünkü şu şeylere bakmak istiyorum öncelikle. Şu gördüğünüz gibi mağaramsı yerlere. Oralara bakacağım. Farmhouse Crafter şey yaptı beni biraz. Yüzüstü bıraktı. Creeper mı? Yok. Boş daha. Yürümemeye, koşmamaya çalışıyorum. Sadece zıplayacağım. Açlığımız sıkıntı olmasın. Şu ne? Aynı tas aynı, tamam. Aman koşamadım. Şöyle koşup şuraya çıkacağım. Meşaleyi alsaydım diyecektim de çok da bir şey yokmuş içeride zaten. Şimdi şuralarda bir yerde vardı maden. Bunlar aynen. Şunları alacağız. Küreyi şey çıkartmaya çalışırken kırdım bu kadar. Neydi onun adı? Flint. Onun adını sürekli unutuyorum. Şunları bir toplayalım öncelikle. Bunları harcamayacağım. İlk malzeme olarak kömürler duracak. Sadece toplamak için topluyorum. Ve merak etmeyin, burada bol bol maden gideceğim galiba. Öyle gözüküyor. Apatite işimize yaramaz. Çünkü şu anda yaptığım maden gelişmemize yardımcı olacak maden. Gerçek bir madene gireceğiz daha. Şu an gelişmemişken de madende yiyecek bir şey yapamıyoruz şu anda.
O yüzden mesela şu anda bize gelişmek için ilk bize 9, 13 tane demir gerekiyor. Ve o yüzden ben evimizin oradan şimdi bir maden kazacağım ve hasar almasak iyi olur gerçekten. Şurada olgunlaşmış var mı? Yok. Şöyle yürüye yürüye gidelim. Tavuklar peşimizden gelmesin. Alışkanlık olmuş. Double tap yapıp koşuyorum direkt. Şu neymiş? Tomato. Seed. Hangi mod bu? Bilmiyorum. Şuradaki ağaçta olgunlaşmış şeyler ilgimizi dikkatimi çekti. Hindistan cevizi, coconut. Bu bize doygunluk vermez. Bakın %86 efficiency diyor. Sure volume'muş. Efficiency neden çıktı? Bu inekleri çoğaltıp çoğaltıp kesip yiyebiliriz. Ki bunların derisiyle de çok ihtiyacımız olacak bunlara. Bir tek koyunlar problem, uyuma işi problem. Bir. Şuradan da girebiliriz de güvenli bir şekilde giriş çıkış yapmak istiyorum çünkü direkt kaçacağım direkt. Ben demir seviyesine kadar ineyim geleyim. Ha bu arada bu sürüm 1.12.2, daha üst sürümleri aslında bakarsanız vardı da pek gözüm kesmedi. Bilgisayar yapar mı acaba, kaldırır mı diye pek gözüm kesmedi. O yüzden 1.12.2'den devam ki mod paketi gayet güzel, merak etmeyin. Kötü bir mod paketi değil yani. Ben demir seviyesine ineyim geleyim. Ya da öyle yapmayalım ne, direkt birlikte kazalım aşağı. Hem video durdurmamış olayım. Editlerken kafam çünkü çok karışıyor. Hangisi hangi şeydi acaba diye birkaç defa izlemem gerekiyor. Şöyle aşağı inelim hemen. Kapımızı da kapatalım da şans için içeri kimse girmesin. Şimdi bunları toplayacağız. Bunlar işimize yarayacak evet ama biz aşağı inmeye devam edeceğiz. Demirin hangi katta olduğunu bilmiyorum hiç. 1.12.2'de hatırlamıyorum. Aşağı indik sıra buluruz. Galiba. Galiba. İnelim bakalım. Çünkü zaten şey yetmeyecek bize. Bu elimizdeki kazma direkt kırılacak. Yukarı çıkıp IFF grid'den yapmamız gerekecek ve biz buraya iyi ki bulduk. O neydi? Ben neden hasar aldım? Güzel, burası bizim için iyi oldu.
Şu şekilde artık bir derdimiz yok yani anlayacağınız. Şu şekilde inmeye devam edeceğiz biz. Ben buradan burayı toplarım video dışında. Hemen şöyle bir F3 basıp şeyimizi beraber kontrol edelim. 48, 47. Bayağı inmemiz gerekiyor. Şimdi ufak bir hatırlamaya çekecek olursam 12, 10, 11 ve 12 katlar galiba elmastı. Böyle düşünecek olursak bu ne, kuars mı bu? Sert kuars var. Bunları direkt kullanamıyoruz bu arada, haberiniz olsun. Alacağım ama. Onlar da bir yaklaşık 30 altında çıkmaya başlıyor olması lazım. Tamamen mantık üretiyorum ve bu iyi olmadı, bu iyi olmadı. Altımızda bir petrol yatağı var. Şu şekilde kenarından gitmeye çalışacağız. Hop. Şöyle direkt dibine dibine girelim ki yanına yaklaştığımız zaman anlaşılsın. Burada olduğumuz bu neymiş? Uranyum ore. Bu normalde zor bulunan bir şey diye tahmin ediyorum. Pickaxe level diamond. Aynen. Bunları kırmayacağız o yüzden. Şöyle bir yol yapıp gideceğiz. Petrolü de bitirmek istemiyorum. Bunu çünkü lazım olacak. Lazım, her şey lazım olacak. Bulduğumuz hiçbir şey kaybetmememiz gerek. Çok büyüksün ama sen. Şöyle yapacağız. Copper'ımız var. Orada bir şey var. Onlara bir gidelim. Yoksa şu karşıdan direkt aşağı inmeye devam edeceğim. Tin var. Tin de iyidir. Şöyle hemen bunları bir kazalım. Alalım bunları. Tinler lazım olacak çünkü. Her şey lazım olacak. Böyle dediğime bakmayın.
Burası güzel bir petrol yatağı ama maalesef bize çok engel oldu. Bize yavaşlattı kendisi. Şuradan devam edeceğim. Kazma da gitti. Kazma da gitti. Güzel. Geri çıkıyoruz yukarıya. İki tane bir kazma yapalım. Çok bir şey inemedik gerçi ya. Hemen şuradan iki tane çubuk yapıyorum. Hatta şunları da yapacağım ve bunları şeye çevireceğim maalesef. Tamam. Şöyle önce şunlar burada olmuyordu, pardon. Onları hep unutacağım galiba. Alışana kadar. Şu şekilde hepsini çevir. Zaten başka bir işe yaramıyorlar. Şöyle yapacağım. İkisini de alacağız. Devam edeceğiz işimize. Kürek giderse elimizle kazarız zaten. Bu problem değil de kazma giderse problem. Problem. Hop, şurada dikkatli. Buradan aşağı. Devam. Güzel bir mağara falan çıksa önceki serilerdeki gibi bizi sevindirecek, mutlu edecek ama Certus Quartz'ımızı alalım. Ki bu zaten bu malzemelerle ancak bu kadar. Ben bir 12 tane, 20 tane bir demir kazayım, gerisi cidden eğlenceli olmaya başlayacak zaten. Ve evet. Sesim duyuldu. Peridot. Oo. Merhaba dostum. Arkadan birisi vurmuyor değil mi? O ne lan oğlum, ödüm koptu ha. Burada su var. Silver. Tamam. Amacımıza ulaştık ya. Bildiğin ulaştık amacımıza. Bu kadar altın da var. Of. Çok gidiyor burası. Ruby. Level Diamond. Burası çok gidiyor. Şurayı kapatalım şimdilik. Tamam, buradan çıkamazlar. Buraya geleceğiz. Kesinlikle döneceğiz. Ruby alamıyoruz. Bunları alacağız. Platinum Level Obsidian. Şeyden de zor. Peridot Diamond istiyor. Bunları alacağız.
Alamıyor muyuz? Korkuttun lan beni. Şuradan bir madenleri hemen toplayalım. Ha yok, bunu da alamıyormuşuz. O zaman sadece demirleri alıp gidiyoruz. Kaçtayız? 22'de. Hani dediğim gibi 30'dan sonrası bizim. Şunları toplayalım, hemen gidip şeyimizi yapalım. Serturkazlar lazım olacak. Yani lazım olacak şeyini bıraksam iyi olacak. Seri boyunca bir şeye takıntılı oldum mu gidiyor ağzımda zaten. Ki tahmin edeceğiniz üzere ben sürekli lazım olacak, edecek, şöyle böyle lafları çok kullanırım. Bunları da bırakmam gerekiyor. Evet, haklısınız. Kendi kendime konuşuyorum. Ama sizle konuşuyormuş gibiyim yani. Sıkıntı yok. Sizle konuşmak beni eğlendiriyor. Normalde konuşmayı pek sevmem. Bunu da kırmayacağız. Hop. Şöyle bol bol neşelendirelim de. Şunları da alalım. Uğraşmayalım sonra charcoal'la falan. Yani ilk seferlik için diyorum en azından. Evet, Vein Miner yok burada. Tek tek uğraşacağız. Ekstra mod eklemeyeceğim buna. Eklersem çünkü bunu sapıtma ihtimali çok yüksek. Kaç tane var? 23 tane. Ben amacıma ulaştım. Bu altın, bu altın. Onları alamıyoruz. Tamam, ben amacıma ulaştım. Şunu da alayım. Şunu da alamıyoruz değil mi? Evet. Ama nereden çıktım hatırlamam gerek. Şurası. Ah, burası. Yukarı evimize gidelim. Umarım gece değildir. Saati gösteriyor mu bu? Yok. Yani gösteriyormuş yukarıda. Küçük night diyor. Ne yapacağız? Crafting Station içeride miydi? İçerideydi. Şunları toplayalım bari. Tamam. Şimdi burada bir adet bize ocak var. Lütfen burada yapabildiğini söyle. Güzel. Bunu buraya yapıştır. Bak burada yazıyormuş. 0 ve 64 seviyeler arasında. Şimdi buradan 24 tane alıyoruz. Bunun tanesi bir ısıtıyor. Yani bu şekilde de kullanılabilir. Kâra geçmek amacıyla. Ne kadar umursayacağız bilmiyorum ama. Evet, orada bir şey var. Buralarda doğmuyor. Kaç.
Şimdi bunun dolmasını bekleyeceğiz. Sonra gearbox'ımızı yapmaya başlayacağız. Tamam. Ben geliyorum hemen. Sabah oldu. Sabah oldu. Devam ediyoruz. Copper'ı da burada pişirdim 9'unda. 29 24 tane oldu. Bir tanesini blok yapacağız. Burada olmuyor. Aç burayı. Bir tane blok. Bu arada ben oyun sesini biraz açacağım. Ki açık zaten. Niye ses gelmiyor? Ha, demek o komple oyun sesini kısıyormuş. Tamam. Umarım ses geliyordur. Tamam, oyun sesi değil, benim sesim geliyormuş. Sıkıntı yok. Şimdi bunları yaptık. Bize ne gerekiyordu Gearbox için başka? Nerede? Şurada. Sen değilsin kral. Sensin. 4 tane demir. Wooden gear. Evet. Çıbık. Odun keseceğiz o yüzden. Etrafta odun kalmadı. Şu Creeper'ı da bir şöyle bir öldürürsek tamam. İçine ne düştü? Hiçbir şey düşmedi. Şunu bir indirelim hemen. Tamam. Bu kadar yeter mi? 4 tane gerekiyordu. Ufak bir hesap. 4 çarpı 4'ten 16 tane gerekiyor. Buradan 8 tane çıkacak. 4 tane daha lazım. Sanırsam şimdi yetiyor. Evet, koşmaya başladık yine. Şurayı açacağım şimdilik. Şunları hemen çubuğa çeviriyorum. Şunları da şurada çevireyim. Wooden yeri yaptık. Burada yapılıyordu değil mi? Ya normal şeyde yapılıyor. Bam. Gearbox. Şimdi buna temas edecek herhangi bir yere koyabilirsiniz. Bu artık bunu görüyor. Görev kitapçığımıza da bakacak olursak loot chest verdi, çöp verecek büyük ihtimal. Bakın direkt melter, direkt buna geçiş yapacağız. Tinkering malzemelerini yapalım. Tinker malzemelerini. Pure Juice. Ha, bunu içebiliriz. Bunu içelim hatta. Not even directly mi diyor? Speed verdi.
Ha, tamam. Böyle iyi. Canımız azalmadığı sürece takılabiliriz bu şekilde. Şunları şöyle bir attık. Odunumuz yok. Biraz daha odun keseceğiz. Nereye gidebiliriz? Aslına bakarsanız şu yakınlarda biraz diksek iyi olur. Sürekli git gel. Şu akasyayı dikelim mesela. Bir buraya, bir buraya. Heh. Şu ağaç işe yarıyordur umarım. Bu ağacı bir yok edelim ama önce şunu alalım. Tamam. Bu bölümü kaç dakika olmuştur? Tamam, devam edebiliriz. Eclipse'ye bunu alalım. Naturan'ın şeyi. Şunu bir içmeye devam eder misin lütfen? Hani biliyorum hız veriyor, boşa gidiyor ama bir canımız fullensin. Bir de karnımız doysun. Tamam. Böyle iyiyiz. Koşmadığımız müddetçe iyiyiz. Şimdi önce şunları bir deneyelim bakalım. Çok da güzelmiş kendisi. Aynen. 15 saniyede bir tane yapıyor. Sonra biz ne yapacağız? Crafting şeyi saydı mı crafting table'ı? Ha, onu direkt istemiyormuş. Blank pattern istiyor. İşte bahsettiğim zorlukların bir kısmı bu. Şimdi shift tıklarsanız hepsini yapmaya koyuluyor. Orada onlar yapa dursun. Şunları bir yapalım. Stencil mıydı ilkinin adı? Yani stencil table için tahtanın üzerine pattern koyacağız. Acacia Wood Planks'ten oldu. Pek hoşuma gitmese de idare edeceğiz artık. Bir tanesini daha alıyorum. İsmini tam hatırlamıyorum. Part Builder. Bir tane Part Builder kütüğün üstüne koyacağız bunu da. Bam. Tool Station'da galiba sanırım Crafting Table'ın üstüne koyuluyordu. T önce geliyor. Aynen öyle. Crafting Table'ın üstüne koyuluyor. Bunu yapıyoruz. Pattern'lar yapılmaya devam etmesi lazım çünkü çok kullanacağız. Tool Station'da yapmış olduk.
Hepsini gördü. Bir sonraki sayfaya geçeceğiz. Yok. Black Pattern verdi 8 tane. Tamam. Güzel. Şimdi şöyle şuraya koyalım. Şimdilik burası iyi. Bu burada üretsin hepsini. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bir sonraki bölüm için hazırlık yapacağım ben. Bunu kurabilmek için biliyorsunuz bunu kurmak için bize Grout gerekiyor. Grout'u ısıtıp onu kullanacağız. Grout da ne istiyor? Çakıl taşı ve sand. Sand'imiz bolu var. Çakıl taşını aşağıda bulduk. Ama o yetmeyecek. Ben bayağı bir toplayacağım bunlardan. Gördüğünüz gibi mod paketi bu şekildeydi. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.